Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda pil potansiyeli nasıl hesaplanır? Yine aynı şekilde yükseltgenme hangi bölmede olur? İndirgenme de hangi bölmede olur? Birden fazla metal varsa nasıl davranacağız? Bunlara bakacağız. Hemen hızlı. Sadece pil potansiyeli nasıl hesaplanır? Anot ve katot bölmesi nasıl bulunur? Bunlardan bahsedeceğiz. Hemen arkadaşlar yine pillerimizi çizelim. Pillerimizi şöyle bir çizelim. Şuraya çinko metali daldıralım. Çinko metali. Buraya da bakır metali daldıralım bu sefer. Yine bir iletken tel ile birbirine bağlıyoruz. Yine bir tuz köprüsü yapıyoruz. Ve arkadaşlar buraya çinko artı 2. Bu sefer buraya arkadaşlar Cu'nun olduğu bölmeye de HCl yani hidroklorik asit ilave ediyoruz. Ve arkadaşlar sorumuzda diyecek ki bize şöyle desin başlangıçta pil potansiyeli kaç volttur desin. Tabii ki burada bize potansiyeller verecek arkadaşlar. Mesela çinko artı 2 artı 2 elektron diyecek. Çinko artı 2 artı 2 elektron. Çinko katısı potansiyelimizi biz kaç versin? Eksi 0,76 volt versin. Daha sonra diyecek ki bakır artı 2 artı 2 elektron bakır katısı potansiyeli de kaç versin? Artı 0,34 volt versin. H artı içinde 2 tane H artı artı 2 elektron H2 gazı demiş olsun. Potansiyelimiz de bizim 0,0 volt olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar ilk işimiz neydi? İlk videodan hatırlayacağınız üzere şudur arkadaşlar. Ben şimdi burada kapatıyorum elimle. Siz de kapatın. Çözeltileri tamamen kapatın arkadaşlar. Kutuları bak kapatın. Sadece çinko ve bakıra bakın. Bizim için burada önemli olan nedir? Çinko mu yükseltgenir, Cu mu yükseltgenir? Hemen şurada çinko ve Cu'ya bakın. Burada arkadaşlar çinko ve Cu'nun nesini vermiş? İndirgenme potansiyellerini vermiş. Şimdi biz indirgenme potansiyellerine de bakabiliriz. Zn mi Cu mu? Hangisinin indirgenme potansiyeli daha büyük arkadaşlar? Cu'nun. O zaman hangisinin yükseltgenme potansiyeli daha büyüktür? Çinko'nun. O zaman ben anotu buldum. Hiç elimi kaldırmıyorum. Bakın şu anda kutuları ben kapatıyorum burada. Siz de kapatın. Çinko'nun olduğu bölmeye anot. Hemen arkadaşlar buradan ok çizeceğim. Şöyle ok çiziyorum. Katotu buldum çünkü artık burası katottur. Direkt katotun çözeltisine iniyorum arkadaşlar. Cu ile işim yok. Yani katotun elektrotu ile işim yoktu. Neden? Çünkü indirgenme katotun çözeltisinde olur arkadaşlar.
Şimdi o zaman hemen reaksiyonlarımı yazayım. Anot reaksiyonu çinkonun yükseltgenmesiydi. Hemen gittim, bu indirgenmeymiş. Bunu ters çeviriyorum. Yükseltgenme yapıyorum. Çinko artı 2 artı 2 elektron. Potansiyeli de yükseltgenme ters çevirdiğim için eksi 0,76 değil artı 0,76 volttur. Hemen katotu da yazıyorum arkadaşlar. Katotta indirgenecek olan, hani buradan elektronlar yola çıktı. Geldi geldi böyle. Cu metali elektronları çözeltiye iletti. Elektronlar şimdi sağa sola bakıyor. Artıyı görsem de hemen indirgesem diye. Çözelti artı kim var? H artı. Dolayısıyla bu reaksiyonu alacağım. Direkt bunu alıyorum. Neden? Çünkü H artı indirgenecek. Bu da zaten H artının indirgenmesidir. 2 tane H artı artı 2 elektron H2 gazını oluşturur. Burada da potansiyel yine 0.0 volttur. Alınan ve verilen elektron sayıları eşit olduğu için gördüğünüz gibi taraf tarafa direkt topluyorum. Çinko 2 tane H artı oluşturdu. Sonra çinko artı 2 artı H2 gazı taraf tarafa topladım. Potansiyel de 0,76 volttur. Arkadaşlar bu pilin başlangıç potansiyeli 0,76 volttur. Bir önceki videoda dikkat ettiyseniz Cu ve Ag vardı. Çözeltilerde de Cu ve Ag vardı. Artık burada arkadaşlar 1, 2, 3 tane iyon var. Anotu katotu nasıl belirliyoruz? Çözeltiyi kapatıyoruz. İki çözeltiyi de kapatıyoruz. Sadece elektrotlara bakıyoruz. Hangisinin yükseltgenme potansiyeli fazla? Çinkonun. Bu anottur. Hiç elimizi kaldırmadan katotun çözeltisine iniyoruz. Çözeltideki artı yüklü iyonu alıp ne yapıyoruz? İndirgiyoruz. Hemen arkadaşlar burada bize sorulacak olanlar nedir? Birinci bölme, ikinci bölme olmuş olsun. <coughs> Anotun kütlesi ne olacaktı arkadaşlar? Anotun kütlesi. Anot elektrotun kütlesi, anot elektrotun kütlesi azalır diyoruz. Peki birinci bölmede çinko artı 2 iyon derişimi ne olur? Çinko artı 2 iyon derişimi artar. Peki ikinci bölmede arkadaşlar, ikinci bölmede H artılar azalıyordu. İndirgenip gaz olarak uçuyordu arkadaşlar. H artı iyon derişimi ne olur? Azalır. Burada çok önemli dikkat etmemiz gereken bir yer var. Arkadaşlar katot elektrotun kütlesi artıyordu. Genellikle artar. Fakat arkadaşlar gaz çıkışı olduğu zaman bu H2 gazı Cu elektrotun çevresinde nasıl biriksin? Toplanmaz ki. Bu gaz olup uçup gider şeklinde düşüneceğiz. Dolayısıyla gaz elektrotun üzerinde toplanamadığı için ikinci bölmede Cu elektrotun kütlesi ne yapmaz arkadaşlar? Kütlesi değişmez. O zaman biz şunu şöyle bir genelleme yapabilir miyiz?
Katot çözeltisi bir asit çözeltisi ise H artı indirgenir, H2 gazı açığa çıkar. H2 gazı açığa çıkıyorsa eğer bunu belirlediyseniz bakır elektrotun kütlesi yani katot elektrotun kütlesi ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir diyoruz. Yine tuz köprüsündeki anyonlar K artı Cl eksi olsun. Anyonlar birinci bölmeye yani Cl eksi iyonları nereye hareket edecek? Birinci bölmeye hareket eder. Katyonlar ise yani K artı iyonları ise nereye hareket edecek arkadaşlar? İkinci bölmeye hareket eder. İkinci bölmeye hareket eder diyoruz. Burada dış devrede elektronlar nereden nereye hareket eder? Anottan yola çıkan elektronlar nereye hareket edecek tabii? Katota. Yani dış devrede elektronlar çinko elektrottan bakır elektrota hareket eder diyoruz. Bir de bu asit sorularında arkadaşlar pH sorusu çok gelir. İkinci bölmede H artı iyon derişimi azalır diyorduk. Hatırlayın. H artı asitliğin bir ölçüsüydü. Bir çözeltide ne kadar çok H artı derişimi varsa çözelti o kadar asidiktir. Ne kadar az ise çözelti o kadar asitten uzaktır. Yani burada H artı iyon derişimleri ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor demiştik. H artı iyon derişimi azaldığı için asitlik ne olur? Azalır. Asitlik azalırsa pH ne olur arkadaşlar? Artar diyoruz. Ters orantılıydı. Unutmayın. Mesela pH 1 mi, pH 2 mi, pH 3 mü? Hangisi daha kuvvetli asittir dersek genel olarak nasıl bir cevap veririz buna? pH'i 1 olan çözelti daha asidiktir diyebiliriz. pH'i 3 olan çözelti daha az asidiktir diyebiliriz arkadaşlar. Peki. Şimdi bir başka sorumuza dönelim. Diyelim ki bu sorumuzda şöyle bir şey olsun bu sefer. Şöyle bir şey olsun. Yine potansiyeli hesaplayacağız ve yorumlarımıza bakacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu sefer artık burada çinko çubuk olsun. Burada nikel çubuk olsun. Çözeltilerimiz var. Burada çinko artı 2 çözeltisi. Burada arkadaşlar alüminyum artı 3 olsun. Bir de demir artı 3 olsun. Bakın dikkat ederseniz iki tane artı yüklü iyon var. Yine iletken tel ile birbirine bağladık voltmetremizle beraber. Burada da bir ne var? Tuz köprümüz var. Şimdi arkadaşlar yine bize böyle potansiyeller verecek. Çinko artı 2 artı 2 elektron, çinko katısı potansiyeli eksi 0,76 volt.
Nikel artı 2 artı 2 elektron, nikel katısı potansiyel eksi 0,25 volt. Alüminyum artı 3 artı 3 elektron, alüminyum katısı potansiyel eksi 1,66 volt olarak versin. Demir artı 3'ü de arkadaşlar artı 3 elektron demir katısı dedik. Potansiyeli eksi 0,40 volt olarak versin. Şimdi burada bir sürü reaksiyon var. Acaba hangisi anot hangisi katot? Çok basit arkadaşlar. İlk yapacağımız iş neydi? Arkadaşlar çözeltileri elinizle kapatın. Sadece çinko ve nikel olarak bakın. Hangisine bakalım? Bunlar indirgenme potansiyelleri gördüğünüz gibi. Elektronlar sol tarafta. Hangisinin indirgenme potansiyeli daha büyük? Nikelin. Hangisinin yükseltgenmesi daha büyüktür o zaman? Çinkonun. O zaman hemen çinkonun olduğu bölmeye anot diyorum ve elimi kaldırmadan direkt katodun çözeltisine iniyorum. Bakın nikelle işim yok. Çünkü indirgenme katodun çözeltisinde oluyor. O zaman ben anot reaksiyonu yazıyorum. Anot yükseltgenme demek. Çinko ne yapacak? Yükseltgenecek. Hemen bu reaksiyonu ters çevirdim. Çinko artı 2 artı 2 elektron. Potansiyel de işaret değiştirir. Ne olur arkadaşlar? Artı 0,76 volt olur. Peki katot. Şimdi bakın çinko 2 elektron verdi. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar elektronlar yola çıktı. Anottan katoda doğru. Şimdi gidiyor. Ne güzel. Gitti. Nikele geldi. Nikel bunu çözeltiye gönderdi. A. Bir baktı. Elektronlar çözeltide artı yüklü iyonlar var ve iki çeşit. Acaba hangisine gitsem? Alüminyuma mı gitsem? Demire mi gitsem? Arkadaşlar buna biz yarışmalı tepkime diyoruz. Elektron kime gitmek ister? Elektron ne yapıyordu? İndirgiyordu. Kime gitmek isteyecek? İndirgenme potansiyeli büyük olana gitmesi isteyecek. Alüminyum ve demire bakıyor. Hangisinin indirgenme potansiyeli büyük? Bunun mu? Demirin mi? Alüminyumun mu? Demirin mi? Tabii ki arkadaşlar demir artı 3 eksi 0,40 daha büyüktür sayısal değer olarak. Demir artı 3'ü indirgeyecek. O zaman elektronlar demir artı 3'e gider. Artı 3 elektron alır. Demir katısı olarak indirgenir. İndirgenme potansiyeli dediği için de ne yapacağız? Eksi 0,40'ı alacağız. Zaten indirgenmiş. Eksi 0,40. Şimdi taraf tarafa toplamadan önce alınıp verilen elektron sayılarının eşitlenmesi lazım. Bu 2, bu 3. Bunu 3 ile çarpıyorum. Bunu 2 ile çarpıyorum. <clears throat> <coughs> Evet arkadaşlar, bunu 3 ile bunu 2 ile çarptık. Potansiyeller değişmeyecek. 3 tane çinko, 3 tane çinko. Hemen yazalım şöyle 3 tane çinko artı 2 artı 6 elektron. 2 tane demir artı 3 artı 6 elektron. 2 tane demir katısı. Bunun potansiyeli artı 0,76 volt. Bunun potansiyeli de eksi 0,40 volttur. Taraf tarafa topladığım zaman bunlar gider. 3 tane çinko artı 2 tane demir artı 3'tür. 3 tane çinko artı 2 artı 2 tane demir katısıdır. Potansiyelde artı 0,36 volt çıkar. Artı çıktığı için bu reaksiyon da istemlidir. Yine her zamanki gibi dış devrede elektronlar çinkodan nereye? Nikele doğrudur arkadaşlar. Çinkodan nikele doğru hareket eder. Birinci bölmede hemen buraya 1 diyelim, buraya da 2 diyelim. Birinci bölmede çinko artı 2 derişimi artar. Bakın çözeltideki miktar artar fakat çinko elektrotun kütlesi ne olur arkadaşlar? Tabii ki azalacaktır. İkinci bölmeye bakalım. Arkadaşlar ikinci bölmede kim indirgeniyordu? İkinci bölmede tabii ki demir artı 3. Dolayısıyla ikinci bölmede demir artı 3 derişimi azalır ve arkadaşlar nikel elektrot kimle kaplanmaya başlar? Demir ile kaplanmaya başlar. Dolayısıyla nikel elektrotunda ne olacaktır? Nikel elektrotun kütlesi ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır diyoruz. Yani nikel elektrot şöyle bir ne olacak? Pas gibi düşün. Böyle ne olacak arkadaşlar? Demirle kaplanmış olacak diyoruz. Bir de bizim şematik gösterim var. Meşhur şematik gösterimimiz. Diğer örneklerde yapmadık ama bundan sonra elimiz alışsın yapalım hadi. Arkadaşlar kim yükseltgenmişti? Çinko yükseltgenmişti. Çinko tek çizgi, çinko artı 2. Arkadaşlar bu tek çizgi elektrot yüzeyi demek aslında. Elektrotu temsil eder. Çinko çinko artı 2'ye yükseltgenmiş. Şöyle çift çizgi arkadaşlar tuz köprüsünü temsil ediyor. Kim indirgendi? Demir artı 3 ne yaptı arkadaşlar? Demir katısına indirgendi. Bu ise size neyi vermiş olacak? Şematik gösterimi vermiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde. İsterseniz son bir örnek yapalım bununla alakalı. Hemen şöyle bir şey yapalım.
Bu sefer yine iki tane çözeltimiz olsun. Yine benzer bir örnek. Krom, gümüş dedik. Yine bir voltmetre ile birbirine bağladık. Yine burada CrCl3 çözeltisi olsun. Burada da nikel artı 2 ve Ag artı 1 olmuş olsun. Tuz köprüsünü unutmayın arkadaşlar. Tuz köprüsü yük denkliğini sağlar. Unutmayın. Hemen bize bu sefer şöyle bir şey desin. Cr artı 3 artı 3 elektron potansiyeli 0,74 volttur. Ag, Ag artı 1 artı 1 elektron potansiyeli eksi 0,8 volt olsun. Nikel katısı nikel artı 2'ye dönüşecek artı 2 elektron potansiyeli de artı 0,25 volt olsun. Arkadaşlar hemen ne yapıyorduk? İlk işimiz çözeltileri kapatmak, krom ve gümüşe bakmak. Hemen bakalım yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. O zaman direkt yükseltgenme potansiyeli büyük olan kimdir? Kromdur. 0,74 eksi 0,8. Burası nedir arkadaşlar? Anottur. Hemen şöyle elini kaldırmadan katodun çözeltisine in. Önce bir anot reaksiyonu yazalım. Krom yükseltgeniyor. Krom artı 3 artı 3 elektron potansiyeli 0,74 volttur. Hemen buradan çıkan elektronlar nereye hareket ediyordu? Diğer yani şu katodun çözeltisine hareket ediyordu arkadaşlar. Çözeltide bu elektronlar iki tane artı yüklü iyon geliyor. Nikel artı 2 ve gümüş artı 1'i görüyor arkadaşlar. O zaman kimi indirgeyecek? Tabii ki indirgenme potansiyeli büyük olan. Adam Ag ve nikel için yükseltgenme potansiyelini vermiş. Kimin yükseltgenme potansiyeli daha fazla? Nikelin. Gördüğünüz gibi. O zaman gümüşün de indirgenme potansiyeli daha fazladır. O zaman katot dediniz. Hemen bu gümüşü indirgeyeceğiz. Bu yükseltgenme olduğu için ters çeviriyorum. Ag artı 1 artı 1 elektron Ag katısı olur. Potansiyelde işaret değiştirir. 0,8 volttur. Yine 3 elektron 1 elektron 3 ile çarpmayı unutmayın. Krom artı direkt yazıyorum artık. 3 tane gümüş artı 1. Krom artı 3 artı 3 tane gümüş. Elektronlar gitti. Toplamı nedir arkadaşlar bunun? 4, 54, 1,54 volttur. Peki şu birinci bölme olsun, bu ikinci bölme olsun. Birinci bölmede arkadaşlar, birinci bölmede krom artı 3 iyon derişimi ne olur? İyon derişimi artar. Çünkü anot sürekli krom artı 3 pompalıyor çözeltiye. Dolayısıyla krom elektrotun kütlesi ne olur? Krom elektrotun kütlesi azalır. Birinci bölmede elektrot kütlesi azalır. Peki ikinci bölmede ne oluyor arkadaşlar? İkinci bölmede Kim? Ag artı 1 Ag katısı olarak çözeltiden ayrılıyor. Dolayısıyla ikinci bölmede Ag artı derişimi ne olacaktır? Azalacaktır. Bakın dikkat ederseniz burada ne vardı? Ag vardı. Dolayısıyla Ag elektrotun kütlesi ne olacak arkadaşlar? Ag elektrotun kütlesi artar diyoruz. Yine dış devrede elektronlar nereden nereye hareket eder arkadaşlar? Anottan katoda. Yani kromdan, krom elektrottan ya da öyle söyleyelim. Krom elektrottan nereye hareket edecek? Gümüş elektrota hareket eder diyoruz. Hareket eder diyoruz. Ve arkadaşlar şematik gösterimde yapalım. Krom yükseltgendi krom artı 3'e çift çizgi, gümüş artı 1 indirgendi gümüş katısına. Bu da arkadaşlar şematik gösterimdir diyoruz. Burada videomuzu sonlandıralım. Umarım keyifli olmuştur arkadaşlar. Tekrar iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.